Vereceğim la.
He, ben gidiyorum taksi parası.
Ne veriyorum?
Taksi parası. Bir gittik sorguna, bir de geldik. iki yüz ver yeter sen, iki yüz elli de.
Bize kıyma. Bak. Şerefsizim en çok şeyi, aha burada param.
O mu?
Ha. Ne diyor şuraya baksana.
Yirmi lira, yirmi, yirmi.
He? Ne bu?
Yirmi lira.
Yirmi mi? Bu ne? He, bu ne bu?
Yirmi, yirmi.
He?
Yirmi lira.
Yirmi mi? Ne vereceğim la?
iki yüz vereceksin, iki yüz.
Yirmi çok.
İki yüz diyor, iki yüz.
yirmi çok mu?
He?
İki yüz vereceğim diyor.
Allah.
Bu yirmi
Bundan başka param varsa kimin parası olsun.
beşi ver o zaman bari.
Bunu işte bu.
Bunu mu veriyorsun?
Sağ ol.
Bu yetmez ki.
Bize yaptığım hayır.
Bu yetmez, bu ne ki?
Vallahi yok ya. Bak vallahi diyorum.
Başka yok mu paran?
Şerefsizim yok.
Allah Allah.
Bunu zamanla ekmeği alıyorum.
Ver, ver şunu da ver.
Hayır zamanla ekmeği alıyorum.
Al bunu da almıyorum o zaman, al.
Ya al harca.
Yok sen bir harçlık et, al.
O zaman hiç yok.
Tamam, almıyorum, hiç almıyorum.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürük.
Güle güle. Sağ ol.